Buyur ablacığım, bir şey mi dediniz?
Ya yurt dışındakiler de eşek gibi çalışıyormuş.
Tabii çalışıyor valla,
Bayanın oğlu oradaymış.
Doğru.
çalışmadığı zaman
Buradakilere
Tabii ki çalışacaksın.
yemyesi kesiliyor.
söylüyorlar yani.
Tabii ki.
Yurt dışında işte söylesin.
Ha benim oğlan 10 senedir Amerika'da da çalışmadığı saati kesiyorlar vallahi.
Tabii. Yurt dışına özeniyoruz ya.
Abla çalışmayandan dünyanın her yerinde keserler yani, değil mi?
Ama bu yine
Hayır, herkes yurt dışına özeniyor
He?
askeri ücretli
He?
ama. Yani toplumumuz yurt dışına özeniyor.
çalışıyor, aylığı direkt.
Niye özenmesinler?
Başka hiçbir şey yok.
Niye özenmesinler?
Nasıl insan? Biz burada nasıl yaşıyoruz?
Hayır, niye özenmesinler?
Özenti var işte, öyle algı.
Niye adam iki aylığıyla araba alıyor?
Algı öyle. Algı öyle.
İki aylığıyla.
İki aileyle araba mı alıyor senin oğlun?
Evet. Evet.
Ya Amerika'da
Al.
Evet alıyor.
Almıyor diyor ama.
getiremiyorsun, o arabayı getiremiyorsun.
Benim oğlum yurt dışında.
Ama almıyor diyor. Onu
Aldı, iki aylığıyla araba aldı.
Arabayı getiremiyorsun.
He?
Arabayı Türkiye'ye getiremiyorsun.
Niye getirsin hanımefendi? Orada kullanacak arabayı yani.
Tamam, orada kullanıyorsun.
Orada kullan. Niye Türkiye'ye getirsin yani?
Ama burada Türkiye'nin olsa her tarafa gidiyor.
Siz yurt dışında mı kalıyorsunuz?
Benim oğlan 13 senedir orada.
Siz?
Ben yok, ben gitmiyorum.
He, siz o oğlan orada.
Gitmem ben.
Oğlan nasıl, sıkıntılı mı orada?
Ya çalışmadığı zaman yönesi zaten
Ya çalışmadığı zaman eyvallah da ben çalışıyor çalışmıyor sormuyorum. O oğlan sıkıntı mı çekiyor orada diyorum.
çalışıyor, tamam çalışıyor. Yok, yok.
Tamam güzel. Yani şartları iyi ki orada kalıyor yani, değil mi?
Ben olsam ben bırakmam ama
Kötü olsa döner yani.
Şartları abi, bizim İstanbul'da şartlarımız iyi değil ama mesela köyümüze dönemiyoruz. Ben de köyümde yaşamak istiyorum.
Hı, niye? Evet.
Aynı şey, çünkü buraya düzen kurmuşuz abi.
Hı.
Bir de sıkıntı nerede biliyor musun? Şimdi diyoruz ya, eskiden Türkiye iyiydi, şimdi daha mı kötü abi?
Türkiye'den iyi bir şey yok.
Hı.
Onu sorayım. Mesela bir saniye dayı, bir saniye dayı. Eskiden Türkiye daha mı iyiydi? Şu an son 20 yılda daha mı kötü oldu Türkiye? Ben size sorayım yani.
Eskiden daha mı kötüydü? Ben öyle sorayım o zaman sana.
Ha şimdi madem eskiden daha iyiydi, bu şu an Almanya'da yaşayanlar, ben çok iyi görüyorum.
He? Hı? Siz nasıl görüyorsunuz? Siz bana kendi fikrinizi görün.
Çok iyi görüyorum.
Şu an çok mu iyiyiz?
Çok iyi.
Hangi konularda çok iyiyiz?
Alım gücü olarak çok iyiyiz. Yaşam standardı olarak çok iyiyiz.
Hangi ülkede yaşıyorsunuz siz?
Teknoloji olarak çok iyiyiz.
Hangi ülkeden bahsediyorsunuz?
Türkiye'de yaşıyoruz abi.
Türkiye'den bahsediyorsunuz.
Evet, Türkiye'den bahsediyorum.
Alım gücünün yükseldiğini söylüyorsunuz.
Evet, yükseldiğini söylüyorum. Hesap edin, yükseldi abi alım gücü.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Aa.
Şimdi şu an mesela Almanya'da diyoruz ya, şu an Almanya'da yaşayanlar, bir saniye abi, şu an Almanya'da yaşayanlar ne zaman gitmiş abi Almanya'ya?
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Vereceğim. Bir saniye. Ne zaman gitmişler?
Bundan 40 sene, 50 sene, 60 sene. Madem bu Türkiye o zaman iyiydi, bu insanlar niye gitti Almanya'ya?
Peki şu anda oradaki siz hayır, ben soru cevap gidelim.
Yani burada keyfi yerindeydi de mi gitti? Buyurun.
Soru cevap gidelim. Şimdi siz yurt dışında mı yaşıyorsunuz?
Gezdim, yaşamıyorum. Türkiye'de yaşıyorum.
Siz Türkiye'de yaşıyorsunuz.
Ama gördüm.
Orada bu Avrupa'da yurt dışında olan vatandaşlarımız sizce buradaki vatandaşlarımızın durumlarından daha mı zor şartlardalar?
Yo, daha zor şartlarda değiller.
E tamam, o zaman ne problem ne?
Eşit şartlardayız. Eşitiz.
Eşit miyiz?
Eşit şartlardayız.
Eşit miyiz gerçekten?
Evet.
Öyle inanıyor musun?
Şimdi ne var biliyor musun? Evet, araştırdım.
Araştırdın mı bunu? Nasıl araştırdın? Mesela.
Ben gözümle gördüm. Siz bana sorun, söyleyeyim.
Şimdi burada normal.
Diyorsun ya alım gücü yüksek değil mi?
Hı.
Evet, evet.
Alım gücü yüksekse neden mesela ben kendime bir telefon alacağım? Telefonun fiyatından fazlasını vergi olarak ödüyorum. Bu adil bir durum mu?
Ve Avrupa'da da bunu ödüyorsun vergi.
Ya Avrupa'yı karıştırma.
Ben de sana şunu söylüyorum abi.
Reis bir dakika bir dinler misin?
Bak hay Avrupa'yı konuşuyoruz.
Bir dinle.
Ben sana şunu
Niye orada 1000 dolara bir telefon da burada 3000 dolar?
Çünkü o üretiyor, biz üretmiyoruz.
Ya tamam he. Tamam bak bir dinle.
Tamam, o üretiyor da giriş fiyatını biliyor musun Türkiye'ye?
Abi sen
Bak sana bir şey sor.
Mesela ben sana bir Audi arabadan örnek, Audi A8'den örnek vereyim.
üretmediğin şey pahalı girecek. Evet. Evet. Evet.
3 milyon 600 3 milyon 700 bin lira Türkiye giriş fiyatı.
Tamam.
Buradaki satış fiyatı ne kadar biliyor musun?
Abi bak sen Tamam doğru.
18 milyon. 18
Evet.
Peki bu
milyon.
Evet.
adil mi?
İki araba daha ödüyorsun yani.
Evet doğru.
Tamam, bu
Adil.
Adil mi bu sence?
adil midir?
Adil abi. Audi'ye kim biner?
Adil mi?
Zengin biner.
Ya kardeşim Audi örnek örnek.
Zenginler alacak vergiyi. Örnek işte bak Audi'de yüksek.
Ama bak şimdi beyefendi.
Renault'da o kadar değil.
Beyefendi.
Ya bak ileride çocukların var ya sana küfür edecek bu röportajını görse.
Heh, etmezler abi.
Niye biliyor musun?
Etmezler.
Kardeşim benim bir şey.
Etmezler.
Bak bir ürün alıyorsun onun iki katı vergi ödüyorsan bu alım gücünü savunamazsın.
Bir şey sorabilir miyim? Gideceğim de. Abi biz hep
Devlet vergiyle ayakta durur.
Mikrofonu.
Bak bir dinle.
Devletin geliri vergidir. Vergi olmazsa devletin geliri olmaz.
Bir dakika tamam bir dinle. Bir dinle. Bak Türkiye'den
Memnun musunuz bu vergilerden?
Memnunum.
ülke yok.
Memnunsunuz.
Evet, seve seve de ödüyorum vergimi.
Evet. Evet.
Hiç de şikayet etmiyorum.
Almanya savunuyoruz ya.
Ve herkes de vergisini ödese.
Bir saniye arkadaş bir şey söylesin, ben soru soracağım sana.
Bir saniye. Hep Almanya savunuyoruz ya. Almanya bir kere Türkiye dönsün de Türkiye savunsun.
Ne anlamadım, ne dedi?
Biz her zaman Almanya savunuyoruz ya.
Her
Almanya böyledir, böyledir.
Ben öyle bir şey yapmıyorum abi.
Ekonomi olarak bir dakika, bir dakika. Almanya bir dönsün, böyle konuşsun tam ekonomi olarak desin ya Türkiye ne kadar güzel, ne kadar böyledir.
Ben öyle bir şey
Niye öyle demiyor Almanya?
anlamadım.
Yani kıskanma meselesi var ya yani.
Abi kıskanma diye bir şey yok.
He.
Şimdi bak Almanya bizi...
Şimdi abi sen bu vergilerden memnunsun öyle mi?
Evet memnunum.
Peki bir saniye. Ne iş yapıyorsunuz?
Keşke herkes memnun olsa. Ben Deniz Kuvvetleri'nde çalışıyorum. Teknik personelim diyeyim yani.
Teknik yani ücretlisiniz yani çalışansınız yani.
Evet çalışanım.
Çalışansınız. Yani senden kesilen vergilerden sen memnunsun yani.
Sonuna kadar memnunum.
Memnunsun.
Yani çünkü devlet vergiyle ayakta durur. Biz vereceğiz ki devletimiz daim olacak.
Peki Türkiye'de peki abi tamam Türkiye'de doğru tamam doğru.
Yani devlet bakkal dükkanı işletmez, devlet fabrika çalıştırmaz. Devlet halkın vergisiyle ayakta kalır.
Türkiye'de gelir dağılımındaki adaletli olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum.
Gelir dağılımını. Hı.
Düşünmüyorum.
Hı.
Yani bu bugün olan bir şey değil.
Hı.
Eskiden daha adaletsizdi.
Şimdi vergiler devleti ayakta tutar değil mi?
Şu an en azından bir tık daha adalet. Evet, evet.
Mesela İstanbul Havalimanı.
Evet.
İstanbul senden kuruşu kuruşuna vergi kesiliyor mu? Çalışansın.
Evet, kesiliyor.
Kesiliyor değil mi?
Evet, kesiliyor.
İstanbul Havalimanı iki tane holding işletiyor.
Evet. Evet.
1 milyar 200 milyon avroluk vergi borçları 2042 ve 2043 yılına ertelendi. Haberin var mı bunlardan?
Evet, çok doğru bir şey.
Doğru mu?
Çok doğru, evet.
Neden doğru? Neden doğru?
Çünkü bu
Neden doğru? Hayır hayır, neden doğru? Neden doğru?
ülkeye yapıldı o yatırım. O adam orayı işlettikten sonra sırtına alıp götürmeyecek onu.
Ya anlamadım. Bu ülkeye yatırım bu ülkeye yapıldı. Para kimin cebine gidiyor beyefendi?
Abi bak o kaç yılına yapıldı o?
He? Kaç yıllığına yapıldı?
Şimdi tam tarihi hatırlamıyorum ama süresi dolduktan sonra bu ülkenin olacak o.
Peki Osman Gazi Köprü, abi Osman Gazi Köprüsü'ne gelelim.
Süreli.
Abi rakamlarla gidelim mi?
Süreli. Evet gidelim abi.
Osman Gazi Köprüsü'ne gidelim.
Evet gelelim.
Osman Gazi Köprüsü'nün maliyeti 1 milyar 300 milyon dolar.
Evet.
8 yılda 86 milyon araca Geçiş garantisi verilmiş.
Evet, evet.
50 milyon araç geçmiş. 36 milyon karşılığında bu 1 milyar 300 milyonu zaten ödemişiz.
Hayır abi, orada bir yanlışlık var. Şu ana kadar ben inceledim.
Ne gibi bir yanlışlık var? He, ne inceledin abi?
Şöyle inceledim. Bugüne kadarki her yıl verilen araç garantisinin üstüne çıkmış geçen araç sayısı.
Hı.
Hiç altında kalan bir yıl yok.
Sen bir rakamlara bak abi. Tamam.
Ben baktım.
Bak nereden bakıyorsun?
Ben internetten bakıyorum abi.
İnternetten bakıyorsun.
Bak başka bir rakam söyleyeyim mi?
İnternetten bak.
Bir daha bak abi.
Şehir hastanesi.
Sen bir daha bak abi.
Bak şehir hastanesi 3 yılda ödediğimiz kira, Türkiye Cumhuriyeti'nin ödediği kira
Evet.
10 tane hastane yapıyorsun.
aynı hastane yenisini yapıyor. Bu hastaneyi yapıyor.
Yapmıyor abi. Ben de size örnek vereyim. Ben de size şöyle, bak siz veriyorsunuz ya, ben de size örnek vereyim.
Örnek ben vereyim. Ben kuruş kuruşa söyleyeyim.
Bolu tünelini devlet kendi yapmaya kalktı.
Bir dakika.
25 senede o tünel bitmedi. 25 senede 25 tünel parası harcandı Bolu tüneline.
Bak. Peki. Evet. Marmaray Devleti bak bir dakika.
Niye bitmedi? Bunu niye devlet
Marmara yaptı. Bir dakika.
AK Parti döneminde tamamlandı.
Marmaray'a gel. Bir dakika dinle. Ya bir dakika.
Abi ben ondan önceki 20 yıldan bahsediyorum.
Bir dakika dinle.
Ondan, yani 20 yıldan önceki 20 yıldan bahsediyorum sana.
Ya tamam bu yıl 20'yi söyleyeyim.
50 sene önce başladı o tünelin inşaatı.
Ya tamam.
Temas yapma.
Marmaray devlet yaptı. Nasıl çabuk bitti peki?
Evet. Devlet yapmadı. Özel sektör, hayır abi, devlet yapmadı.
Devlet yaptı. Yok. Devlet parayı devlet yok.
Devlet özel sektöre verdi, yaptırdı.
Yap işlet devret değil diyor
Ama parayı verdi.
He, yap
yani.
Yap işe devlet
işlet devlet değil.
Yap işlet devret değil.
değil. Değil.
Orada özel
Yap işe devlet değil.
Marmaray diyor.
Marmara, sen
Evet.
Ama Osman Gazi yap işlet devret.
köprüyü özel sektör, evet yaptıramazsın çünkü.
Ama Marmaray değil diyor beyefendi.
Değil. Marmaray'la Yap hüblet mi yap iş ne?
Hı? Devret.
Abi Marmaray'la sen Osman Gazi
Bak şimdi alım gücünü, bir alım gücü sorayım buna ben. Bak, alım
Hı?
Köprüsü'nü bir mi tutuyorsunuz abi?
gücünü. Alım gücü güzel ya söylüyorsun ya.
Abi yolda yürüyemiyorum ya.
Ya tamam anladım, ona da cevap vereceğim.
Aa girdim şu sokaklarda kalabalıktan yürüyemedim, çıktım.
Ya bir dakika dinler misin abi?
Burası neresi burası?
Ya nerede bu
Ya
Burası Eminönü.
insanın alım gücü? Evet Eminönü.
bir dakika dinler misin?
Burada şu anda Türk nüfusu mu fazladır, yabancı nüfusu mu fazladır?
Abi ne bileyim, çıkıp saymadım.
Abi ne bileyim değil abi, ne bileyim.
Zaten bilmiyorum.
Ne bileyim değil abi. Etrafına bir bak abi.
Hayır tamam. Abi ben Eminönü'nden bahsetmeyin. Ben Tuzla'da oturuyorum.
Ya ben şurada mikrofon tutuyorum.
Tuzla'da.
Türkçe konuşacak insan bulmakta zorlanıyorum abi.
Ya babam. Abi bulmuşsun ha.
Şimdi toplandı diye burada arkadaşlar.
İşte al, herkes Türk.
Ya
Toplandığımız için
Abi toplandı.
bir soru soracağım
kimse
Şurada
gideceğim.
başlarken Türkçe konuşacak insan
yürüyen herkes de
Bak bir
bulamıyoruz abi ya.
Türk abi.
soru sorayım gideceğim kardeşim bak. Ben emekliyim. 7.000 lira maaş alıyorum.
Evet.
7.400 lira.
Evet. Ne verdiysen onu alırsın.
Affedersiniz. Peki 10.000 lira ev kirası veriyorum. Benim alım gücüm ne olacak?
Sen bu yaşına kadar niye ev almadın abi?
Ya niye
Ha, bu yaşına
Niye ev almadın?
almadın abi?
niye almıyor?
Sen niye ev almadın abi ya?
Ne kadar salak adamı.
Ya sen niye ev almadın abi ya?
Ne kadar salak adamı.
Almadın. O değil o. Almanya'da kaç para abi emekli maaşı?
Ne kadar salak adamı bak.
He? Kaç para?
Dinle.
900 euro, 1000 euro.
He?
Ona da cevap vereyim abi.
1200 euro ev kirası.
Abi yardım gönderelim Alman emeklilere.
Ona cevap vereceğim.
Yardım
Şimdi
İnan ki böyle bir beyin yok
gönderelim abi.
bir dakika, bir dakika ya konuşalım ya, bir dakika.
ya. Böyle bir beyin ben hayatımda görmedim ya.
Şimdi çalışarak ev alma şansı var mı?
Dayı bir saniye, ben bir saattir bak, ben bir saattir
Nasıl abi bak ben de sana diyorum.
O zaman nasıl alayım? Şimdi çalışarak ev alma
dayı
Bir saniye.
şansı var mı?
Abi ben de sana bak, Almanya
Keseceğim, sana söz vereceğim. Bir saniye.
Cevap ver.
bizden daha zengin ya, cevap veriyorum bak.
Var, bir dakika. Peki.
O ne?
Almanya'da yaşadığıma dair belge.
Tamam. Evet.
Hı, buyur abi.
Almanya'da benim yaşadığım hayatın %5'ini burada kimse yaşayamıyor.
He. Niye buradasın?
Biliyor musun? Neden biliyor musun?
Niye buradasın abi?
Sosyal devlet olduğumuz için.
Ya abi bak, ben Avrupa'da birçok ülke gördüm.
Bak en basit bak bir saniye bak.
Sen bak kaç senedir Almanya'da yaşıyorsun?
Ben yarım saattir sizi dinliyorum. Hiç konuşmadım.
He.
Hep dinledim sadece.
Evet söyle, ben de seni dinleyeyim.
Artık nerede çalışıyorsunuz? Deniz kuvvetlerinde mi?
Abimiz konuşsun biraz.
Nerede? Tam bir şey diyemem.
Tamam konuşsun, dinleyeceğiz.
Sadece ben yaşadığımı söyleyeyim.
Söyle.
Fazla Germeye de gerek yok.
Dün
Evet.
Hı.
Götürdüm Sultan Gazi'de Haseki'ye.
Evet.
İçeriye girdim. Benim insanım buna layık mı dedim. Bir sedye, bir masa.
Tamam.
Ben Almanya'da çocuğumu götürüyorum. Sosyal haklarımla içeride olan bilgisayar sistemi kimsede yok. Ve artı şu Eminönü'nden demin abi bahsediyor. Şöyle bir kafanı bir kaldır sadece bak.
Bak.
Senin insanının kaçta yüzde kaçı bu şeyi yaşayabiliyor? Bana onu göster. Yaşayamaz.
Sen
Ben Almanya'da Suriyeli gibi yaşayacağım ama burada Türk gibi yaşarım daha iyi.
Çünkü neden yaşayamaz biliyor musun? Neden yaşayamaz? Söyleyeyim mi bak? Neden yaşayamaz?
Almanya'da aynı Suriyeliler gibi yaşıyorsun kardeşim.
Senin devletin insanı buna layık
Öyle mi? Siz Almanya'da mı yaşıyorsunuz?
Aynen öyle. Ben de İsviçre'deyim.
görse bugün senin çocuğun, benim çocuğum
İsviçre'desiniz.
Adam diyor ki sıraya girmediğin için diyor.
büyük bir mutlulukla burada her şeyi yaşayabilir.
Bir saniye. Teker teker söz vereceğim, söz
yaşıyoruz zaten abi.
Yaşayamıyoruz.
vereceğim.
Hayır,
Söz vereceğim.
Yaşıyoruz abi.
yaşayamıyoruz.
Yaşıyoruz. Yaşayamayan da var bir sorun. Bak burada biz
Yaşayanların bak ben
Bir
gayet mutlu
kendim
saniye, bir saniye.
yaşıyoruz.
Bir soru.
Ben de Almanya'dayım.
Abi, siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben İsviçre'ye gittim geldim. Orada adamlar diyor. Aynı burada biz Suriyelilere nasıl davranıyoruz? Dışarı.
Aynen öyle.
Aynı orada yani burada Almanya'da yaşadım da.
Şu an orada mı yaşıyorsunuz, burada mı yaşıyorsunuz?
Yok burada yaşıyorum. Orayı terk ettim.
Ben Norveç'te iş teklifi aldım, kalmadım.
15 günde karşı. Yani orada yaşıyor aynı sana
Geldim ülkeme geldim abi.
senin
İnsan gibi yaşıyorum.
Suriyeli gibi davranıyor.
şartların burada şu an çok faydalandığın noktalar var.
Ne sana insan gibi davranmıyorlar ki.
O yüzden ama herkes senin
Herkesin şartları iyi.
Buraya geldik sen diyor.
şartlarında değil.
Almanya'da, Avrupa'da da okuyana
Almanya'daki öğreneceksin diyor.
Doğruyu buldun, döndün yani.
Tabii.
E niye oradaki vatandaşlarımız kalıyorlar peki?
Oradaki
Gelme
He?
vatandaşları burada
şansımız yok. Ben de Almanya'dayım.
Hı?
okul okumamış,
Ben de Almanya'dayım.
Evet.
Bak ben randevu almak için bana ne zaman verdiler biliyor musun?
işsiz, güçsüz ne kadar varsa hepsi Almanya'da var. Adamın işi gücü yok. Ne yapsın? Almanya'da bir tek iş
Ben
Bakın.
bulabiliyor.
dönenleri söyleyeyim mi?
Buyur
Ya
Temizlikçi nerede olacak?
abi.
sınır dışıdır, ya orada bir şeyler bir karıştırmış.
6 ay sonra bana randevu verdiler. Geldim burada randevu aldım. Burada bakılıyor.
Yoksa kimse o Avrupa'yı bırakıp da buraya gelmez.
Peki orayı niye kötülüyor bir kısım gurbetçilerimiz, yani
Ha niye gelmiyorsun diyorlar.
Şimdi
Almanya'yı, Avrupa'yı niye kötülüyorlar?
78'de gittim.
neden kötülüyorlar? Şundan dolayı.
Gelemiyorum. Her şeyim orada.
Şimdi bugün örnek vereyim.
Çoluk çocuk orada.
Şurada bir ürün satılıyor.
Alışmışım oraya.
Ucuz.
Ha yaşam kötü mü?
Bunu diğer insan görsün istemiyor.
Hayır. İnkar eden yalan söyler. Ama öyle şeyde
Abi bir saniye.
Diğer insan görsün
yaşamıyoruz.
Abi ses karışıyor.
istemiyor.
Ses karışıyor.
Oradaki paylaşım sadece ona kalsın.
Söz vereyim ben size.
Şimdi Avrupa'daki insanların istememe sebebi bu.
Bekleyin.
Paylaşımlar kendilerine kalsın. Zaten şu an yeni bir nesil Almanya'da ve bu yeni nesil bu eski nesili zaten mahvedecek. O yüzden şu an zaten bu çatışmalar var. Daha önceden hiçbir zaman Avrupa ile Türkiye'deki insanlar birbirine çatışmadı. Çünkü niye? Bu kadar ayrımcılık yoktu. Bu son 10 sene içinde ben kendim misal 2002'li yıllarda ben AK Parti'ye veren bir insanım.
Evet.
Ama ben 10 senedir vermiyorum. 10 senedir nefret ediyorum. Çünkü niye? Yani insanlar şu an biz bile burada birbirimize giriyoruz ya. Bu duruma gelmişiz. Yani bunu insanlar nasıl görüp anlayamıyor? Ben halen aklım almıyor.
Kardeş Almanya'da öyle bir şey var mı?
Efendim?
Böyle Almanya içinde öyle bir şey var mı?
Almanya'da hangi ırktan istesen insan var ama hiçbir ırk bu şekilde birbirine girmiyor.
Böyle bir şey var mı?
Girmez.
Böyle bir şey var mı?
Çünkü girmesini gerektiren bir şey yok. Neden? En basit bir belediye sisteminden bahsedeyim.
İşte
Bizim kendi olduğumuz yerde belediyede koltuk belki 100 senedir var.
Ya tamam sen Almanları övüyorsun da sen Türkiye için ne yaptın?
Adamlarda milyarlarca para var. İstese koltuğunu değiştirebilir.
Bakar mısın?
Efendim?
Türkiye için hangi okulu okudun? Nereden mezun oldun?
Ben mi?
Bir ülkede de ki ben şu makineyi icat ettim. Şu makineyi yaptım.
He. Peki Türkiye'de
Mühendisim. Çalıştım. Bina yapıyorum. Mimarım. Hiçbir şey yapmıyorsun. Almanya'ya gitmişsin.
tamam.
Almanya'da şimdi gidiyor
Almanya'yı methediyorsun.
Çok güzel.
5000 lira parayla geliyor bir sene sonra
Çok güzel.
Yani sen
Çok güzel.
Türkiye'de
sadece bak buranın mimarı, mühendisi her şeyi dört dörtlük Türkiye'de yaşıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam.
Okumamış Sen burada para kazanamıyorsan bu senin suçun.
Şimdi ben okumamışım. Ben okumamışım.
Ne mezunusun abi?
Okumayan bir insan olarak ben senin mezunluğuna karşılık vereyim. Mezuniyetini bilmiyorum. Şimdi 2005'li, 2002'li yıllarda Türkiye'mizde çoğu profesörlerimiz yurt dışındaydı değil mi? Şu anki iktidar döneminde bu yurt dışındaki bütün profesörler buraya gelmedi mi? O an bir canlılık vardı değil mi?
Önceydi, önceydi.
Gelenler sonradan geri kaçmadı mı? Neden kaçtı? Senin ülken, senin neslini, senin gencini, senin zekası çalışanı tutamıyorsa, Avrupa'daki daha güzel hak veriyorsa bugün orada yaşar. Senin okumuş olduğun eğitimin karşılığı bu işte.
Ya birazcık insanın içine vatan millet sevgisi olsa burada kalır.
Sen ne okudun usta?
Daha çok para kazanma.
Ben mi?
Eğitimin ne?
Ben lise mezunuyum.
Almanya'da ne iş yapıyorsun?
Ben her şeyimi ortaya katabilirim. Sen de katabilir misin şu an?
Tam Almanya'da ne iş yapıyorsun onu soracağım.
Bak ben kimliğime varana kadar katabiliyorum.
Tamam,
Ya ben sana
Ben
Almanya'da ne iş yapıyorsun diyor.
Almanya'da ne iş yapıyorsun diye soruyorum sana.
Almanya'da döner işi yapıyorum. Ve yaptığıma dair telefonumda ben her şeyimi çıkartabiliyorum.
E tamam yani ne olacak abi dönerden? Ülkeye ne katkın var?
Ya tamam ben sana yalan söylüyorsun demiyorum abicim, soru soruyorum.
Evet. Buyur.
Almanya'da ne iş yapıyorsun diye sordum.
Sor, ben cevaplayayım. Evet, döner işi yapıyorum.
Ben sana yalan söylüyorsun bir şey demedim ki.
Döner işi yapıyorum.
Kendi dükkanımda.
Paramı bak bir dakika.
Şu an bir saniye ben soru cevap gidelim bir saniye. Çok dağıtmayalım abi. Ekonomimiz şu anda nasıl? İyi mi?
Süper.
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 Peki Cumhurbaşkanımız yalan mı söylüyor? He?
Yo, yalan söylemiyor.
O iyi değil diyor.
İyi değil demiyor.
Biz düzelteceğiz diyor.
Evet.
Evet. Biz düzelteceğiz diyor.
Yani biz düzelteceğiz demiyor abi. Daha da iyi olacak diyor. Niye çarpıtıyorsun sen böyle ya?
Öyle mi diyor?
Evet. Bir sıkıntı var, daha da iyi olacak diyor.
Yani abi düzeltirse abi peki abi AK Parti'nin seçim propagandalarında yaparsa reis yapar, yaparsa AK Parti yapar, düzeltirse o düzeltir denmiyor mu?
Evet, evet. Evet, evet.
Abi yamuk olan bir şey, eksik olan bir şey düzeltilir değil mi abi?
Nefisle alakalı abi. Nefisler doyumsuz.
Abi şu anda bak
He?
Nefisle alakalı, anladın?
He?
dönem dönem bir ülkenin iyi dönemi de olur, kötü dönemi de olur.
Nefisler doyumsuz. Nefisler.
Abi Mehmet Şimşek Maliye Bakanı açıklamalar yapıyor.
Son
Maliye Bakanı'na bakmıyor abi.
He? He?
Nefisle, nefis aç olduğu zaman doymaz, doymaz.
Abi Maliye Bakanı, abi bakan, abi bakan.
Bu nefisi doyduramazsın.
Abi adam bakan.
burada var ya, burada bakan ne diyor abi?
Düzelteceğiz diyor abi.
Düzelteceğiz demiyor.
Şeyden diyor 2024'ün diyor son ilk çeyreğinden sonra
Tamam, evet.
Ya kardeşim sen bir
ekonomi enflasyon inmeye başlayacak diyor.
Abi şu evet enflasyon inmeye başlayacak diyor.
He? Ama mükemmel dedin abi sen şimdi.
Abi mükemmel, mükemmel.
Nasıl mükemmel abi?
Yani şu anda mükemmelden kasıt ne biliyor musun?
Abi ne? Ne abi kasıt?
Olması gerektiği gibi.
He?
Onun cebi dolu olduğu için o yüzden mükemmeldir abi.
Herkesin cebi dolu abi.
Dolu değil abi.
Abi sen bir
Parasız kimse yok.
Vallahi şurada şu kadar
Dolu değil abi.
Kimse parasız yok.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
insanı görüp bak şu kadar insanı görüp bak şu
Hiçbir şey söylemeyin bana abi.
Sen bir psikiyatri bölümüne git de bir beynini kontrol et.
kadar insan
Ya sen benim yaptığım işlerin
bak
İnan ki senin var ya,
binde birini yapın yeter size.
ben sana ben
sende beyin bile kalmamış be.
Tamam.
Beyin beyin. Ne beyinsin sen?
şu kadarını söyleyeyim, şu kadarını söyleyeyim.
Böyle bir beyin yok ya.
Ben gerçekten yani bu kadar şeyi görüp de bir insan eğer ki vicdanı rahat bu kadar konuşabiliyorsa ben de aklımdan şüphe duyarım. Duymama da gerek yok. Zaten olan durum belli. Bu durum zaten bu duruma götürüyor.
Ya şimdi bu arkadaşın yaptığı Bu arkadaşın yaptığı, şimdi hükümet yetkilileri iyi değil derken sen burada nasıl iyi diyorsun?
Görmemişim abi, geri gideceğim.
Şimdi insanlar
Ben mi diyorum Maliye Bakanı kötü diyor, Merkez Bankası Başkanı kötü diyor, Reis-i Cumhur kötü diyor.
şunu bugün devlet farklı bir şeydi, hükümet farklı bir şeydi.
Düzelteceğiz diyor, bu sıkıntıları aşacağız diyor, adam her şey mükemmel diyor. Bu nasıl bir kafa abi?
Demek ki var bir yerlerden bir çıkarı ki kafa güzel yani. Ne diyeyim yani?
Ben anlamıyorum ki.
Ben her şeyimi burada açık açık konuşurum yani.
Burada bir parti marti siyaset meselesi değil ki be abi yani.
Benim hiç kimseden korkum yok.
Allah Allah.
Yani şu anki devletin ülkeyi rezil ettiği kadar hiç kimse de edemez.
Nasıl bir mantık abi bu? Ben kendi partisinden olan insanlar ve bu insana tepki verir diye düşünüyorum yani.
Ülkede ekonomi sorunu mu var?
He?
Ekonomi sorunu mu var? Sebebi ne?
Sen söyle, var mı yok mu?
Var. En büyük sorun ne?
Var. Ne abi?
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Kürt sorunudur.
Kürt sorunu.
Kürt sorunu bu ülkede çözülmediği sürece bu ekonomi, bu işte birbirimizi itikleme falan. Adam gelir ülke temizi sen ülke güzel değil diyecek adam diyecek mükemmel. Hepsine en başında bu ülkede bir Kürt sorunu vardır. TRT devletin televizyonu mu?
Evet.
TRT şeşi var değil mi? Kürtçe şarkılar söyleniyor falan filan.
Hı.
Oraya izin veriliyor değil mi?
Hı.
Orada sıkıntı yok. Orada, o ülkeyi bölmüyor. Orada sen yapabilirsin. Ama devletin okuluna geldiğinde ben ana dilimde eğitim göreyim, göremezsin.
Göremiyorsun.
Böyle bir mantık var mı?
Evet, bu Kürtlerin istemiş olduğu bir şey.
Şu anda Maliye Bakanı kim?
Şimdi diyecek Kürttür, Hakan Fidan da Kürttür.
Ha. Peki Cumhurbaşkanı yardımcısı kim?
Başa. Sırrı Süreyya güzel bir sözü dedi ki bu ülkede Kürt Kürt olamıyor kardeşim. Hakan Fidan, Mehmet Şimşek kalkıp da mecliste Kürtçe konuşabilir mi? Konuşamaz.
Kürtçe o kadar önemli mi?
Konuşamaz mecliste.
Kürtçe o kadar önemli mi?
Mecliste konuşamaz. Önemli.
Türkiye'nin Kürt meselesi diye bir meselesi yok.
Var abi.
Hayır.
Bunu inkar eden vicdanen, imanen
Türkiye'nin, bak Türkiye'nin Yahudinin piyonu PKK sorunu vardır. Yahudinin piyonu, Ermeninin piyonu PKK sorunu vardır. Kürtlerle bir sorunu yok.
var. Bu ülkede Kürt sorunu vardır.
Hayır.
Bu ülkede Kürt sorunu vardır.
Kürtlerle ilgili bir sorunumuz yok. Biz Müslüman mısın?
Vardır, inkar etmeyin. Vardır, bu ülkede Kürt sorunu vardır. Elhamdülillah.
Ha, bitti. O zaman Peygamberimiz ne demiş?
Ne demiş?
İnnemel müminine ihvetün. Müminler birbirinin kardeşidir.
Kardeşim.
Kürt müsün?
Kürdüm.
Kürtsün.
Kürdüm.
Ben de Türk'üm.
Abi kardeşiz de niye biri 3 yiyor biri 1 yiyor veya yiyemiyor?
Sen benim kardeşimsin. Şimdi o
Kardeşiz abi, ne güzel abi. Gelelim buraya, biz konuyu dağıtmayalım bu.
yönetim hatası.
Bizim konumuz bugün bu şey meselesi değil yani.
Bakın. Yönetim hatasından kaynaklanıyor.
Bu ayrımcılık meselesi değil.
O yönetim hatasından.
Ekonomiyi konuşuyoruz.
Yönetim hatasından kaynaklanıyor.
Abi birileri üçlü beşli ballı maaşları alacak.
Tamam, tamam, tamam.
Birileri de çocuğunu geçindiremiyor diyor, öbür odaya geçecek, kendini intihar edecek.
Tamam. Doğru. Doğru. Bak değil.
Adalet mi yani? Hani müminler kardeşti abi?
Türkiye mümin devleti mi?
Yani hani kardeşlik abi?
Türkiye mümin devleti mi?
Hani paylaşım nerede abi?
Hangi kanun var Türkiye'de?
He?
Hangi kanun?
Hangi kanun?
Abi bir şey diyeceğim.
Kimin kanunu geçerli?
Abi kimin kanunundan ziyade insanlarımız nasıl davranıyor? He?
İnsanları şekillendiren kanunlardır.
Hmm.
İnsanları şekillendiren kanunlardır. Kanunlar ne kadar adil olursa, bir dakika ya, bir dakika dur.
Abi yıllardır, bir saniye abi bak soru cevap bir saniye.
He.
Yıllardır İslam'ı, Kur'an'ı savunan bir parti iktidarda.
Yok, onları geç o.
Değil mi?
Hayır, onlar fasafiso.
Değil mi?
Onlar oy almak için.
Fasafiso'da daha önceki röportajlarında şey yapıyordunuz bunları, söylüyordunuz.
Ha, oy almak için, oy almak için yapılıyor onlar.
Ben dinledim.
Bakın mesele,
Onun şahsi olarak ne kadarını uyguluyorlar abi? Şahsi.
çocuklar bak şunu bilin.
Tamam, kanunlarımız engel vermiyor.
Adalet nedir biliyor musunuz?
Servetinin ne kadarını paylaşıyorlar abi bu siyasiler? He?
Adalet, hakkın hak sahibine, bir dakika, hakkın hak sahibine teslimidir. Adalet budur. İslam hukuku da buna göre şekillenmiştir. Ama Türkiye'de İslam hukuku uygulanmıyor. Yok.
Sen kendi hukukunu uyguluyor musun abi?
Kendi hukukum adalet doğurmuyor ki.
Adaletini. Yani senin çok paran var da fakirlere veriyor musun? Yetimlere bakıyor musun? Paylaşıyor musun?
Onu vermek için ne yapmak lazım?
Kanun mu koymak lazım abi?
Eğitim sistemini düzelteceksin.
Kanun mu koymak lazım? Bu siyasiler götürüyor. Abi şimdi burada insanlarımız bak asgari ücret bir kirayı karşılamıyor.
Eğitim sistemi. Ha. Doğru.
Bir milletvekili gidiyor 3,5 milyon avroya yat satın alıyor.
Doğru.
Bana izah et abi bunu.
Doğru.
Türk vatandaşısınız, Türkiye işe yap kötülüyor. Bu ne demek ya? Nerede yaşıyorsunuz?
Kim kötüledi abla?
Kim kötüledi abla?
Kim kötüledi?
Şey yok.
Kim kötüledi?
Anacığım bak kötülemiyor, anacığım kötülemiyor bak. Ne kadar?
Olur mu öyle şey?
Abi sen şeriatı mı savunuyorsun? Yani diyorsun ki şeriat gelsin.
Değil mi? Evet, ben şeriatçıyım.
Sana bir şey diyeceğim. İslam şeriatında bu Yahudidir, bu Müslümandır diye ayrımcılık yapıyor mu?
Ha. Hayır.
Laiklik de öyledir. Laiklik de öyledir. Kanun da öyle.
Hayır. Sana laiklik ne demektir biliyor musun?
Yapmıyor işte. Heh.
Bir dakika.
İsrail Gazze'ye saldırdı, Tayyip Erdoğan kalktı, kilise açılışını yapmadı mı?
Allah, ya bak ben sana söyleyeyim, fazla uzatmaya gerek yok. Allah'ın bir kanunu var mı? Var. Var. Allah'ın kanunu varken laik kanunlara ne ihtiyacımız var bizim?
Biz Allah'ın kanununa karşı değiliz, kulların kanununa karşıyız.
Bir dakika dur. Dur dinle.
Dini kullanarak Allah'ın,
Laiklik demek Allah'a diyor ki ey Allah, ey Allah, tamam seni tanıyorum ama sen bizim işimize karışma. Biz kendimiz bir kanun yapalım, kendi kendimizi yönetelim. Bu ne demektir? Allah'ı tanımamak demektir. Allah'ı tanımamak. Türkiye'nin kanunları da Allahsız bir kanundur. Laik kanunlar Allahsız bir kanundur.
ama laik kanunda sen ölümü
Allah.
Onun için mi sürünüyoruz?
Onun için sürünüyoruz.
Peki Yeni Zelanda niye sürünmüyor? Norveç, İsveç niye sürünmüyor?
Kanada.
Yeni Zelanda niye sürünmüyor?
He? Onlar niye sürünmüyor?
Bakın İsveç'te şu bu diyorsun değil mi?
He? Hı? Evet.
Onların hepsi emperyalist devletler.
Neden? Neden? Çünkü bak ben sana izah edeyim.
Emperyalist.
Sen biliyorsun. Bak senin yaşın var.
Evet.
Bilgili de bir insansın.
Ha?
Ben de sana bilgi vereyim. Benim de bir yaşım var. Benim de biraz okumuşluğum var.
Hı hı.
Müslüman akademisyenler. Bak Müslüman akademisyenler bir araştırma yapmışlar.
Evet. Tamam.
İslam'ın, Kur'an'ın öğretilerine, ahlaki yaşantısına en uygun yaşayan ülkeler sıralamasında Yeni Zelanda birinci, Norveç ikinci, Hollanda 3.
Tamam. Niye?
Türkiye 100. Ne diyorsun buna?
Tamam. Ben buna şunu diyorum.
He? Kur'an'ın bak, Kur'an'ın.
Tamam. Tamam.
Hı.
Ben buna şunu diyorum.
Buyur anlat abi.
O ülkelerin kuyruğuna basın, o zaman onların ne olduğunu anlarsınız. Kuyruğuna basmadan anlamazsınız onu. Bugün İngiltere'de ne var? Bir Türk düşmanlığı var, Osmanlı düşmanlığı var.
Sende de İngiliz düşmanlığı var abi.
Ben de İngiliz, tamam.
Normal değil mi bu yani? Yani bizi sevmek zorunda mı bir İngiliz yani?
Sevmek zorunda, ben de onu sevmek zorunda değilim.
Sen de sevmiyorsun. Sen de İngiliz'e düşmansın abi.
Tamam, tamam.
Normal değil mi bu?
Bizi ne yaptılar? Özümüzden kopardılar.
Kim koparttı abi bizi özümüzden?
Mustafa Kemal kopardı özümüzden.
Neydi mi? Neyimizden kopardı abi?
Mustafa Kemal kopardı.
Neyimizden kopardı abi?
Kanunlarımızı değiştirdi.
He?
Devrimleri yaptı.
Savaşmasa mıydı? Bu toprakları kurtarmasa mıydı abi?
Neyi kurtardı?
Kurtarmadı mı?
Kim kurtardı?
Kim kurtardı?
Kim kurtardı?
Kim kurtardı? O yanındaki bütün silah arkadaşlarıyla birlikte savaştı. Evet. Niye bunu inkar ediyorsunuz?
Misak-ı milli toprak.
Siz hangi ülkenin insanısınız abi?
Bir dakika. Misak-ı milli toprakları, misak-ı milli ilan edildiğinde 5 milyon senaryo savaştı onlar.
Efendim? Efendim? Senaryo muydu abi o savaşlar? Senaryo savaş mıydı?
Evet.
Pes doğrusu arkadaş ya.
İstiklal Savaşı denilen savaş senaryo savaşıdır.
Pes arkadaş ya.
Osmanlı'yı yıkmak için yapılmıştır. Neticede de Osmanlı yıkılmıştır.
Siz nereden alıyorsunuz bu bilgileri?
Ben tarihçiyim.
Kendi tarihçisiniz.
Evet, ben tarihçiyim, iktisatçıyım.
Öyle.
Tarihçi ve iktisatçıyım.
Kadir Mısıroğlu'ndan mı öğrendiniz bunları?
Kadir Mısıroğlu beni ilgilendirmiyor. Benim aklım yok mu?
He?
Benim aklım yok mu? Kadir Mısıroğlu kafalı mıyım ben? Ben de okuyorum tarih. Analitik tarih okuyorum. Analitik. Analitik tarih nedir?
Abi de Filistin'e bir yardım yapmış baksana.
Sorgulayıcı tarih demektir. He.
Filistin'e bir yardım yapmış abi.
Sorgulayıcı tarih demektir. Sorgulamayan insan sorunlu insandır. Olduğu gibi kabul edersen sende bir eksiklik var demektir.
Yani şu anda önümüzdeki hafta Cumhuriyet'in 100.
Ha.
yılını kutlayacağız.
Evet.
Değil mi abi? 100.
Evet.
yılımızı kutlayacağız. Sizce Türkiye'de Cumhuriyet rejimi mi devam etmeli, padişahlık mı olmalı?
Padişahlık diye bir şart yok. İslam devleti olmalı. Devletin resmi dini
Yönetim ne olmalı? Rejim ne olmalı? Rejim.
yönetim adı, bak cumhuriyet,
Rejim ne? Cumhuriyet İslam'a aykırı bir rejim midir?
hayır.
Hı.
Cumhuriyet adı üstünde cumhur demek halk demektir.
Hı.
Halk idaresi demektir. Halk idaresi demek de yöneticilerin bazı sorunları, üstesinden gelemediği sorunları halka danışması demektir.
Danışılıyor mu şu an?
Danışılmıyor. Buna cumhuriyet denilir mi? Mustafa Kemal devrimleri yaparken halka mı sordu? Dayattı.
Tamam.
Dayattı, zorla kabul ettirdi. Harf inkılabını bir gecede karar verdi.
Ertesi günü ne oldu? Bu milletin hafızası silindi. Resetlendi. Hafızası resetlendi.
Helal olsun abi.
Ondan
Valla helal olsun.
İyi ki de öyle yapmış.
ha bak, ondan sonra ne oldu?
İyi ki de öyle.
Millet cahil oldu. Millet cahil olunca bir dakika, bir dakika delikanlı, bir dakika.
Şimdi de uyandık. 20 yıldır uyanmışız ama değil mi? Hücreler 20 yıldır uyandı.
Millet, bir dakika müsaade. Müsaade, bir dakika, bir dakika.
Deden ne iş yapardı senin?
Bir dakika.
Okuma yazma bilmiyordu. Senin deden.
Bir dakika.
Okuma yazma bilmiyordu. Osmanlı adamı.
Ya Mustafa Kemal'e laf söyleyen insanlara
Ya geç onu.
Tabii konuşuyor.
mikrofon uzatılmaz.
Bak senin deden.
Bana sorarsanız
Dinlesinler abi, tanısınlar abi,
Osmanlı döneminde
ben
tanısınlar abi.
halkın
bu
He.
siz Mustafa Kemal'in
ülkede 50 yaşındayım.
Hayır efendim, Osmanlı'nın
yazdırdığı tarihi okuyorsunuz.
Mustafa Kemal'in devrimini ve
yazdığına bakıyorsun.
Şöyle gel abi.
Ha, Mustafa Kemal'in
tarihine,
Şöyle gel.
yazdırdığı tarihi
Osmanlı'nın yazdığına %5.
şimdi Osmanlı tarihi ben de
okuyorsunuz.
%5 bile yoktur.
okudum.
Evet.
Diktatörün tarihini kim ne yazar?
Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasal tarihini ben de okudum.
Kim yazar?
Mustafa Kemal'in tarihine ve kendisinin şahsiyetine, devrimlerine laf uzatan insanlara mikrofon verilmez.
Diktatörün tarihini diktatör.
Bunlar açık ve net vatan hainidir.
Tanısınlar, tanısınlar. Ben herkese uzatırım abi.
Bunlar İstiklal Harbi'ne laf söyleyen insanlar vatan hainidir.
He. Hı.
O da diktatör.
Cumhuriyet devrimi bu ülkenin yarınları için, gençleri için bir teminattır. Cumhuriyet rejimi demokrasidir, halktır.
Kurtarmadı.
Bu halkın devrimlerini nasıl hayata geçireceğiz?
Kurtarma diye bir şey yok.
Halkı insan yerine koyduğumuz zaman. Osmanlı söylediği gibi tarihçi arkadaşımızın Osmanlı Devleti'nin yönetimi sürseydi siz, biz, ben şu anki milletvekillerinin tamamı mecliste olabilir miydi?
Kurtarma diye bir şey yok.
Asla.
Mümkün değil.
Çünkü babadan oğula geçen bir soy var.
Beyefendi bak, kurtaran adam
Çoban dahi olamazdı. Eğer ben bu ülkede doktor oluyorsam, öğretmen oluyorsam, milletvekili oluyorsam bu Cumhuriyet devrimine bağlıdır.
Antalya Kaş ilçesinin 800 metre açığında Meis Adası var.
Cumhuriyet devrimi olmasa şu an bu arkadaş bu sözcüklerini ifade edemezdi.
Meis. Yunan
Hürriyeti dahi ona borçlu.
Abi halk bilsin diye yani anlatabildim mi?
Anlıyorum tabii ki.
Yani halk duyacak abi, bilecek.
Halkımız bilecek halk.
Beyefendi, beyefendi,
Karşıt fikirleri de duyacak.
Evet.
Osmanlı'dan kalmış bir tane doktor göstersene bana.
Ne?
Osmanlı'dan kalmış bir doktor söyle.
Osmanlı'dan kalmış bir doktor söyle diyor.
Doktor.
Osmanlı'ya?
Osmanlı'dan kalma bir doktor.
Onun eğitiminden geçip doktor olmuş bir tane Müslüman söyle.
Evet. Osman.
Yok. Evet.
Osmanlı'dan. Osmanlı'dan kalma bir doktor diyor. Var mı diyor.
Osmanlı döneminden kalma, onun eğitiminden sonra bir Müslüman doktor bize kalmış mı?
Bir de ben sana şunu söyleyeyim.
Bana şunu söyle, bırak İbn Arabi ya.
Bir dakika, bir dakika.
İbn Arabi anasının gözünde Osmanlı değil o.
Hayır, hayır, dur bir dakika delikanlı.
İbn Arabi adı Arabi, Türk değil.
Bakın, Osmanlı, tamam, Osmanlı 1839, bak 1839
Bana Arap lazım değil, Türk lazım. İbn Arabi, İbn Arabi. Hepsi Arap. Bize Arap lazım değil, Türk lazım.
Bakıyor musun?
Tanzimat Fermanı'yla, bir dakika, Mustafa Reşit Paşa, 2.
Kim düşürdü oraya? Kim düşürdü? Kim düşürdü oraya?
Mahmut, 2.
Yahudiler mi?
Mahmut, Yahudiler, evet, Yahudiler.
Yahudiler mi düşürdü? Bir dakika. Yahudiliği buraya getiren kimdi?
Kim?
Sen söyle. Atatürk.
Evet.
Yahudi. İspanya'dan.
Kim getirdi? Ben mi getirdim?
Hayır,
Bak.
Boş
ikinci Beyaz
Ha,
konuşma ya.
onu söylüyor.
yani Bayezid Veli diyorsun değil mi?
Ha, tamam.
Boş konuşmayın. Tarihi
Bayezid Veli getirir. O
Tamam.
bilmiyorsanız saygı duyun.
cahildi de. Siz mi akıllı?
Ya onları niye getirdi?
Niyesi olmaz.
Niye getirdi?
Niyesi ilgilendirmez.
O Yahudileri, bak,
O getirdi. Evet.
Sadece Suriyeliler yok ki.
deli çocuklar bak, onlar Sefarad
Bulgaristan'da var, Selaniklisi de var.
O getirdi ya.
Yahudisi.
Ya o getirdi o.
Sefarad Yahudisi.
O getirdi.
Tamam, o getirdi.
Hakiki Yahudi onlar.
Mustafa Kemal'in Nutuk
Hakiki Yahudi o.
Tam şey yapamıyorsun.
kitabında şöyle başlar. Der ki İstiklal Harbi'ni başlattığımızda Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi kitabının başlangıcı.
Sen şimdi.
Vahdettin Padişah koltuğunu kurtarma Derdinde azınlıklar işbirliği yapmış emperyalistlerle
Evet.
Aynen öyle. Ben onu diyeceğim.
ve ne yazık ki ülkemiz bütün misak-ı milli işgal altında. Tek sevdamız Türk milletinin yeniden bağımsızlığı için birlikte halkla mücadele, o da Kuvayi Milliye'dir. Mustafa Kemal'e bilgi çağında laf söyleyen insan ne tarihçi olur ne aydın olur. Olsa olsa vatan haini olur.
Şimdi beyefendi bak abi, özür diliyorum senden, tarihçiyim diyorsun ama senin bir tek Mustafa Kemal Atatürk'e hain demediğin kaldı.
Hayır.
Dedi canım biraz evvel.
Dedi aslında, söyledikleri ona geliyor zaten yani.
Atatürk diyorsun, Atatürk namazları ne etmedi mi?
He?
Namaz.
Sana ne Atatürk'ün namazından abi?
Namazı bizi ilgilendirmiyor.
Ya Müslüman adam kurban.
He?
Namazı bizi
Ne diyor anlamadım.
Ha.
Ya namazından bize ne be abi? Kıldıysa kıldı abi yani. Bize ne? Rakı içtiyse bize ne abi yani? Bize ne abi?
Bak.
Savaş döneminde Vahdettin 18 yaşında 5.
Mastika, bir dakika dur.
karısını alıyor.
Tamam.
Savaşta bizim insanlarımız ölürken o burada evleniyordu.
Mustafa Kemal de Cemal Paşa'nın hanımı Seniha'yı bir hafta Çankaya Köşkü'nde kapattı.
Kim o? Kim o? Kim?
500 lira da para verdi. Okudun mu bunu?
Evet, hepsini okudum ben.
Okudun mu?
Hepsini okudum ben.
Cemal Paşa'nın hanımı.
Hangi Cemal Paşa'nın o?
Okuyun, araştırın.
Hangi Cemal Paşa?
Suriye valisi, Suriye cephesinde çarpışan.
Suriye. Alakası yok.
Ha bak işte alakası okumuyorsun ki.
Alakası yok. Alakası yok. O o kadar
Atatürk ülkeyi kurtarma derdindeydi.
Ha okumuyorsun ki.
Osmanlı subayları.
Yani siz diyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı bir senaryoydu.
Kurtuluş Savaşı bir senaryodur.
Peki, teşekkür ederim.